Açıldı, CR açıldı. Ben şimdi sayfa atıyorum.
Aferin.
CZ açıldı, şimdi ırk keseceğim. Yok edeceğim.
Giriyorum oyuna, sen şey yap da.
Bir şerif kırıp yok edeceğim şimdi.
Tamam. Dur ben.
Fatih Ture gel buraya. Gel lan buraya. Lan bu kulaklık da çok kötü kulağımı artıyor ya. Gel buraya. Buraya gel buraya. Buraya gel lan sen Rio. Ne yapıyorsun burada? Kaybol lan buradan Rio. Kaybol. Ölmedi lan. Aa öldü diye. Dur şunu şöyle yaparsam kaçamaz. Püh. Püh. Aa. Aa nasıl? Nasıl? Gel buraya. Sıra kimde? Sıra sende. Gel lan buraya. Buraya gelin lan. Buraya gelin lan. Selamun aleyküm. Lan atakrımı atacak. Dur sağdakinin canı yarım. Önümdekinin. Gel lan buraya. Ahmet gel buraya. Düşmez. Ölmeyecek ya. Bir kere düşürmem lazım. Ölmeyebilir. Ölmeyebilir demiştim. Adres tarif edişi kes ya. Ay amına koyayım daha unutmam. Vallahi gel lan buraya gel Rio. Rio seni kesmeyeceğim. Ben bu adama o yüzden olmuştum. Ben bunu bir keseyim ya. Sabahtan beri götü başı ayrı oynuyor. Ölmediğini zannediyor. CHP'm yok diye. Gel lan buraya. Sen öleceksin. Toğan at. Aa 75 attım bak. Bilerek pot basmadım. Gel buraya lunch. Gel lan. Gel lan. Gel lan buraya. Buraya gel. Kimde hangi yakışıklı kardeşim abone oldu? Kimdi o? Sikerman Prime ile abone olmuş. Sikermen. Sikermen'cim Prime abonelik için teşekkür ediyoruz. Adamın dibisin beyler. Şimdi size görsel şov izleteceğim. Klip açık değil. Klip açık olsa güzel olurdu. Burayı videoya alın, tamam mı? Bunu abonelere armağan ediyorum. Ama biraz götüm kalktı. O yüzden şöyle ananı sikim öleceğim. Hayır, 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 hayır. Burada ölürsem söverim. Hayır. Buranın hepsini keseceğim çünkü. Hayır. Buradan 3 kilim var. Lan ton atmayın. Nereye lan, bana mı geliyorsun? 75. 3 kill var. Oğlum hepsi öldü amına koyayım. Bu nasıl 3 kill? Ben 3 dediysem 3'tür ulan. Lan ben bir şey dediysem yaparım ulan. Adamlar ton atsa bile yaparım. Çünkü ben hesaplamışımdır ulan o 3 kill'i. Gel lan buraya. Lan buraya gel, 3 dedim. Lan ölmeyin lan. Ölme lan meş. Lan cüce. Melano. Melano yapma, 3 kill dedim. 3 kill dedim ulan. 3 kill dedim ulan. Ay amına koyayım. Adam adam. Ya gençler, Domenico kaçar mı? Ton at lan. Ton at. Belanı Dur bekle sen bekle. Körüm tutamayacağım falan sandın değil mi? <laughs> Öyle bir şey yok kardeşim. Gel lan buraya sen de. Sana yalandan vuruyorum. Okçu öldün, siktir git. Siktir git, ben tüm hesabı yapıyorum. Gel lan buraya. Lan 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 kule nasıl vurdu oradan? Lan hala vuruyor. Orospu piç. Oradan vurulur mu? Yavşak. Gel lan buraya. Canım az diye kaçmayacaksınız değil mi? Lan benim canım az ama. Benim canım az ama. <laughs> Sen ölecek. Lan spike sekti. Bak, DB'ye kür almıyorum. Neden? Çünkü bu adam ölecek, sonra alacağız chat. Gelin lan aşağı. Aşağı gelin lan. Gelin aşağı.
Kardeşim bu iki kili sana armağan ediyorum. Bak hatta senin için şuraya çıkardım da eksi ölürsem az siktir dur var yürü yukarı. Selamun aleyküm var yürü. Ne haber? Püh. Belasını siktim. Bu senin içindi. Bu senin içindi abone olansa ben kurtçum. Bak herkes için. Gel lan buraya. Orada undi mi atılır? Okçu hazır mısın? At o aysı at. At ki ben bir delleneyim at. At ki beni sinirlendir ulan. Ulan gelme bana bir DB at. DB varıyor dön bir vur lan. Lan dön vur vur. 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 Aynen vurun bana. Vurun bana. Sen misin lan bana vuran? Sokuk. Bak bir partilere şu an bir özgüven var bunlarda. Bunu bir deneyelim. Test ediyoruz beyler. Hangisi en erken ölür? Herhalde ben öleceğim. Gel buraya. Benim üstüme bir daha koşma moruk. Öyle koşma. Öyle koşma. Senin karşında... Tövbe tövbe. Gel buraya. Sana bir yalandan ezik skill okçu. Merhaba. Goodbye. Bye bye. Bye bye. Hello. Ha siktir bana mı çekti lan chat? Chat ne oluyor? Chat çok saçma şeyler oluyor. Dur CP bitmeden döneceğim chat. Bu oyun böyle oynanıyor. Bak 2K can olsa bile CP bitmeden vurmam lazım şuna. Gel buraya, bitti lan. Ah ah o kim? Lan lan mouse'la gösterdiğim yerde biri var. Allah senin belanı vermesin, beni öldürüyordun. Lan burayı keseceğim ulan. Burayı keseceğim ulan. Lan Asas. Asas kimsin sen? Dur bir saniye. O illüzyoncu mu? Monster bir daha gelmiş.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Monster gel gel. Gel gel. Hele bir gelin gelin. Hele bir gelin. Hele bir gelin. Oğlum gelin lan. Bana bir vurun. Heh. Vur bana vur. Monster gel illüzyon at gel. Sikik kafalı. Sikik illüzyoncu. Kör tutmam lazım. Nerede lan o?
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Başkasını tuttuk chat. Neyse o da bir iyi. Az siktir ice yedim. Beyler ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Rahat olun. Rahat olun. Domenico öyle kolay ölmez. Bir döneceğim okçuya ne olacak bak şimdi. Bak canım 2K değil mi? Öleceğimi sanıyor değil mi chat? Dur bir saniye şu an ölebilirim. Dur dur dur. Taktik oynayacağız. Taktik oynayacağız. Gel buraya lan. Gel buraya. Gel. O illüzyoncu var ya, illüzyoncu, onu keseceğim. Ya sen hala bana mısın? Kalk yat lan aşağı. Kalk lan. Kalk. Yatmaya mı geldik? Kalk. Kalk lan. Gel lan buraya. Gel buraya Xavier Fox. Xavier Fox gel buraya. Gel buraya. Kim abone oldu? Paşa Göngül 3. ayını kutlamış adamsın kardeşim. Gel lan buraya. Gel lan. Lan Priest ölüyor. Buraya gel buraya. Buraya gel. Nerede o? Bak illüzyoncu burada. Bana illüzyon atacak. Görmezlik mi bastı o? At lan illüzyonu. At da havada öyle at. At ulan. Atmadı pezevenk. Xavier harbiden kaşınıyorsun. At deskent at. Püh. Sana yalandan ezik. O Priest ölecek zaten, ben buna ton attırmayayım. Yetişip kesin mi chat? Ton attı. %90 ton atamaz. Şimdi. Nasıl ölmedi lan? Beyler bana buradan 3 kill yazar mısınız arkadaşlar? 3 kill. Domenico 3 kill diyorsa 3 kill'dir. Bunu unutmayın. Şu 1. 3 kill diyorsa 3 kill'dir. Buna vurmuyorum yalandan. Ezik skill. ADB demek. DB'de gördüm. Şu 2. Kim ölüyor? Şuna geç. Şuna geç Muro. Hemen şuna geç. İzleyin şimdi CP. Lan şu DB'de tek yiyecek. Tek yiyecek. Tek yiyecek. Skill dön. Tek. Hemen dön şuna. Bunu da Muro keser. Muro keser. Muro keser. Yetişir. Ha siktir. Mage çekti tonu.
Olmuyor.
Hey, wake up.
Gel lan bezor vereceğim.
Lan istemiyorum Bezo.
İyi yayınlar Doğukan adam emanet ol demiş. Sağ diyorsan bir de nereye gidiyorsun?
Asas var. Asas var önümde. Geliyor.
Bekle lokumumuz açılsın malis atacağım.
Geliyor. Geliyor.
Malis atacağım.
Gelin lan buraya. Lan kaçacağımı falan mı düşündünüz lan?
10 atamam çok ileridesin.
10K atar. Lan ben kaçmam ulan.
10 atmayacağım. Tor attım 10 atmayacağım. Gel kaç.
75.
Attım 10 kanı.
10K.
Devam et.
İsim ver, isim ver, isim ver.
Tony su Tony'ye kür at Murat attım onu.
İsim ver. Tony'yi kür atmıyorum. Warrior'ı keseceğim.
Devam et.
Tek atacağım Warrior'a.
Tamam. Vur. Süperli.
Warrior öldü. İsmi değiş.
Devam et. Evet.
İsmi değiş.
Birle. Birle. En arkadaki Malis Tony'ni vurdu.
At. At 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 at. Tony vur ona geldim.
Elim düşüyor kardeşim bana yapayım ya.
İsim.
Atamadım.
İsim Warrior. Tony vur des atacak. Tony vur Warrior'a des atsın.
Evet. Birle.
Des attı.
Biri mi gitti onun? Prese vuracağım. Prese hazır.
At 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 at. Öldü öldü öldü.
Malis'e pres.
Atma bir şey.
Vur. Birleri karıştırıyorum ya.
Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Yürü lan yürü. Lan öldü öldü. Ay amına koyayım. Tony sağdaki senin okçu onu bırak.
Okçu okçu okçu. Evet. Malis'te. Okçu çok uzakta ya. Murat kes sen onu.
Tony desat vur. Desat vur.
Şu an desimi harcadım ben.
Az siktir olmadı, bu ölmeyecek.
Arkadayım.
Atıp vurabilir misin? Yanaşabilir misin?
Atacağım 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 atacağım.
At vur at vur at vur.
Sen git git.
At vur lan Eko uzat lan.
Attım vur.
Vur.
Helal lan sana.
<laughs> Oo, helal lan.
Vakoko var, kesiyorum.
Ya bu yavşak Tony bu Warrior oynuyor ha Murat.
Kalk siktir.
Senin Warrior versiyonun gibi yine.
Yavşak yavşak oynuyor oynuyor.
Ben bir yavşam. Aha çiğ.
Oğlum yavşak olduğunu biliyor zaten.
Tele verme yani.
Helal ya.
Şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım.
Doğukan neredesiniz?
Her yerdeyiz.
Bu nasıl okçu lan?
Ön kapıdayız.
Bu nasıl okçu lan? Sanki asas kesiyorum. Doğukan Boro dönelim mi?
Basalım, Bora basalım gel.
Neredesin?
Gelin. Bora mı döneceğiz, basacağız mı?
Ön kapıda mısın? Döneceğiz. He, sabah SC bastık Boro döneceğiz amına koyayım.
Evet ön kapı.
Ne, ama Bora dönelim dedin az önce. Ben senin söylediğini söylüyorum ben.
Kafanı sikeyim Doğukan yürü.
Hayır ben senin kafanı sikeyim. Niye yanlış söylüyorsun?
Ya bak ne kadar terbiyesiz bir arkadaşımızsın sen.
Kürünü atmıyorum hiç atarsın. Bıçak atabilir misin Murat?
Bıçağım yok ki. Atmaya gerek kalmadı. At lan Mayıs.
Pres DB bas. Evet DB bas. DB bas tek.
Tamam öldü o. Az siktir. Gel lan buraya.
Bak bıçak atabileceğim mi? Süper atayım adamı bak.
Uçan Spy. Bıçak yok yok. Al itemi çık.
Nasıl yok?
Atıyorum bıçak. Hazır. Hazır.
Bekle bekle süper açacağım. Bekle bekle. Torment'e bekle.
Hazır. Hazır.
Bekle dursun.
At.
At.
Attım. Gitmiyor.
Atmadın. Nasıl gitmiyor?
Gitmiyor. Yayına bak.
Adam yerinde duruyor.
Lan yayına bak. Yayına gitmiyor amına koyayım.
Nasıl gitmiyor lan bıçak?
Gitmiyor, ben de anlamadım.
Hı.
Bıçak yok diyorum. Aa
Düz
Doğu
varmış lan bıçak.
mouse'la atmaya çalıştı amına koyayım.
Karısması'nda şu Altınova demiş ki Doğu Karısması'nda şu Domenico'yu sileyim serverdan demiş.
Yürü yürü.
Rahatlar tabii.